Bayan Thapki, hanımefendi yan tarafa astığınız kıyafetleri almanızı istedi. Kendi kıyafetlerini kurutacakmış.
Tamam, hemen toplarım.
Söylesene, sen neyin peşindesin böyle? Neden hizmetçiyi çağırıp Thapki'ye gönderdin?
Anne lütfen bekle de ne yapacağımı gör. Bekle. Her zaman benim planlarımı bozuyorsun değil mi? Şimdi sıra Thapki'de. Şimdi onun planlarını boz, tamam mı?
Bu kumaş ne işimize yarayacak? O da ne? Fare kapanıyla ne yapıyor böyle? Ah tanrım, kim bilir ne yapıyor bu? Hey, çanta.
Kumaş nerede? Buraya koymuştum az önce. Nereye gitti?
İşte geliyor anne.
Rampiyari? Bu kumaş başkasına ait ama bırak onu. Hey.
Bu neden bu kadar şanslı? O kadar plan yaptım ama bir türlü tuzağa düşmüyor.
Şimdi gerçek bir zorlukla karşılaşacak.
Ah Şada, sen Thapki'yi yaralamak mı istiyorsun? Şada, bak bu doğru değil. Baksana zavallı kız.
Ay anne, sen de çok masumsun. İnsan hedefine ulaşmak için ne gerekiyorsa onu yapmalıdır. Sonuçta onu çatıdan atmadım ya. Kemikleri falan kırılmayacak. Sadece ayağından yaralandı. O kadar kötü değil.
Thapki'nin çalışmasını engellemek için bile olsa bu hiç doğru değil. Biz onun dikiş dikmesini engellemek için başka bir şey bulabilirdik.
Evet, bulabilirdik anne. Ben bile kötü hissediyorum ama ben şu an bana doğru gelen şeyi yaptım. Anne, sen çok yufka yüreklisin. Bu yüzden Thapki'nin acı çektiğini görmeye dayanamıyorsun. Peki ya onun yaptıkları hem sana hem de bu aileye? Peki ya Dhruv'a çektirdiği acılar? Biliyorsun değil mi? Dhruv hala hayatına devam edemiyor. Benimle evlenmiş olabilir. Ama o hala yalnız. Senin oğlun mutlu değil anne. Mutlu değil. Bu da Thapki'nin yüzünden. Yani sana çektirdiği acılar ve aileye çektirdiği acılar, özellikle Dhruv'a çektirdiği acılar. Onların yanında bu acı hiçbir şey değil anne. Bir de onun için üzülüyor musun?
Belki de haklısın. Ne ekersen onu biçersin. Sonuçta o da hatalarının bedelini ödüyor, değil mi?
Siparişlerini zamanında yetiştiremediğinde anne, işte o zaman çok zor durumda kalacak.
Thapki?
Ay yenge ben...
Hey, hey, o fare kapanına nasıl takıldın? Bekle, seni kurtarayım. Bekle. Çok kötü yaralanmışsın. Burası kanıyor.
Bakın efendim, hiçbir şartım yok. Sabahtan akşama kadar çalışırım. Öğle yemeği molası bile istemem. Yalnızca bana yardım edin. Bana avans olarak 10.000 rupi verin lütfen. Sonra bana aylarca maaş vermeyin. İstemeyeceğim bile.
Size defalarca söyledim. Size uygun bir işim yok burada. Ne eğitiminiz var ne de deneyiminiz var sizin. Ve yalnız burada değil, hiçbir yerde iş bulamazsınız siz.
Efendim, bana iş vermezseniz nasıl deneyim kazanabilirim?
Film repliklerini bir kenara bırakın. Gidin buradan. Oldukça meşgulüm. Hadi gidin.
Thapki arıyor. Söyle Thapki.
Bir an beni arayıp haber vereceğini söylemiştin. Ne oldu? Hiç görüşmeye gidebildin mi?
Evet gittim Thapki. Pek çok yere gittim.
Peki iş bulabildin mi?
Evet buldum Thapki. Fabrikada iş buldum. Şu anda da fabrikadayım. Ben seni sonra ararım. Tamam mı? Tamam. Sonra konuşuruz.
Bekle. Bihaan eğer fabrikada olsaydın etrafında böyle trafik sesleri falan olmazdı. Lütfen bana gerçeği söyle. İş bulamadın mı?
Evet bulamadım. Nasıl iş bulacağım? İnsanlar diploma belgeleri istiyorlar ama bende yok. Deneyimim de yok. 10.000 rupi için bir sürü insana yalvarmam gerekti. 10.000'i bırak, istesem 1 milyon bile ayarlardım. Bunun üstüne veren adam da bana yalvarırdı. Ama
Ama sen böyle bir şey yapmayacaksın Bihaan. Beni duydun mu? Bütün bu parayı alnının akıyla dürüstçe çalışarak kazanacaksın.
nasıl kazanacağım Thapki? Bunun için iş bulmam gerek.
Merak etme, iş bulacaksın. Ama bunu yapacağına inanman ve elinden geleni yapman gerekiyor. Derler ki sorunlarının üstüne giden insanlara Tanrı da yardım edermiş. Sen sakın vazgeçme, pes etme. Sabırlı ol, tamam mı? Çok geç kalma. Görüşürüz.
Olur değil mi? O ahırın kirasını vermeyi bırak. Birazını bile toparlayamazsın. Hem de 2 günde.
Bu talebinizi kabul ediyoruz. Ben Bihaan Pandey size 10.000 rupi vereceğim. Hem de 2 gün içinde. Nasıl iş bulacağım? İnsanlar diploma belgeleri istiyorlar ama bende yok. Deneyimim de yok.
Aa,
Harika. Ben bütün dünyada dolaşıp iş arayıp bir şey bulamadım. Ama sen evden çalışmaya başlamışsın.
Ben mahalledeki kadınlar için elbise dikiyorum.
Dur, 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 dur. Bir saniye.
Ne oldu Bihaan?
Ne oldu diye bana mı soruyorsun? Asıl senin ayağına ne oldu? Kendin de makineye mi dönüştün? Ayağın kanıyor ama sen buna rağmen çalışıyorsun.
Hayır hayır. Ayağımdaki bu yaraya makine sebep olmadı. Ben bundan daha önce yaralanmıştım. Şimdi iyiyim. Çok acımıyor zaten. Sen git artık. Bırak işimi yapayım.
Senin ayakların benim ellerimden daha mı güçlü? Hadi çalıştır makineyi.
Lütfen Bihaan. 2 gün içinde 10.000 rupi istiyoruz değil mi? Hepsini nasıl bulacağız? Sen hala iş bulamadın. En azından bu işle biraz para toplayabiliriz.
Bu kadar acı çekerek 1000 rupi bile kazanamazsın. Şu haline baksana.
Lazım olduğunda 1 rupi bile çok değerlidir Bihaan. En azından bu işi yaptıktan sonra biraz para kazanmış olacağız. Artık söz de verdim zaten. Herkese istedikleri elbiseleri akşama kadar yetiştireceğime söz verdim.
Çekil. Dur. Ayaklarını kenara çek.
Bihaan, ama neden?
Çünkü makineyi ben çalıştıracağım ve sen de dikeceksin.
Hayır, öyle olmaz. Dikiş için el ayak koordinasyonu olması gerekiyor.
Bak, birlikte çalışacağız ya da çalışmana izin vermeyeceğim. Ancak ben makineyi çalıştırırsam sen dikiş dikeceksin. Yoksa dikmeyeceksin. Ve ben de bu makineyi alıp dışarı atacağım. Hadi ayaklarını çek ve dikişine odaklan.
Bak, böyle çok daha hızlı yapıyoruz. Sana söyledim. Sen hep benim zekamı küçümsüyorsun.
İşte bu yüzden gevezelik etmeyip işine odaklan diyorum sana sadece. Bihaan bana böyle yardım ettiğin için teşekkür ederim. Ayağım artık o kadar acımıyor.
Bak, yine durdun. İşte bu yüzden teşekkürlere değil, işine odaklan diyorum. İp mi koptu?
Evet. Tamam, bu da bitti. Bihaan, teşekkür ederim. Senin sayende bu işi bu kadar kısa zamanda yapacağımı düşünmemiştim.
Bu arada gerçekten bu iş göründüğü kadar kolay değilmiş. Şimdi de benim ayaklarım ağrıyor.
İşte bu yüzden sana teşekkür ediyorum. Eğer sen burada olmasaydın bu işi asla bitiremezdim.
Bu kıyafetleri verip daha fazlasını isteyeyim.
Evet ama şartı aynı olacak. Ben gelmeden dikiş dikmeye başlamayacaksın. Ancak ben makineyi çalıştırdığımda sen dikiş dikeceksin. Tamam mı? Ayağın nasıl oldu? Gel ben sarayım.
Hayır, ben onu hallederim.
Hanımefendi, ben de ayağınıza dokunmaya çok meraklı değilim. Babam derdi ki, insan zor zamanlarda düşmanına bile yardım etmeli. Ve bütün bu şeylerden sonra, yani bu ahır için verdiğim savaşta, sen benim yoldaşımsın, öyle değil mi? Yani yaranı sarmam gerekiyor. Gel. Şuna bak. Çok yaralanmışsın ve hala makineyi çalıştırmak istiyorsun. İşte bandajınızı değiştirdim hanımefendi. Sen dinlen. Ben telefona bakayım.
Ah.
Efendim Çotu?
Gel anne, gidip Thapki nasıl olmuş bakalım.
İşler kalmıştır tabii, değil mi?
Hayır hayır. Thapki birkaç kıyafet dikiyordu, ben de ona yardım ettim. Söylesen. Evet, işlerin hepsi bitti. Söylesene, benim işimi hallettin mi?
Dikişleri bitirmiş.
Bir şey var Bihaan ama sana göre değil.
Fark etmez Çotu. Bir iş bulmam lazım. Ne olursa olsun. Yalnız kötü bir iş olmamalı, tamam mı?
Bihaan öyle bir şey değil ama sana uygun da değil.
Neredesin sen? Geleyim oraya.
Anlamıyorum anne. Nasıl bu kadar şanslı olduğunu hiç anlamıyorum. Her seferinde kazanıyor, her seferinde.
Tamam. Thapki.
Evet.
Thapki sen haklıydın. Sorunlarımızla yüzleştiğimizde Tanrı da bize yardım ediyor. Bir iş buldum Thapki.
Ne? Ciddi misin?
Endişelenme Thapki. Kötü bir şey değil. Paramı dürüstçe kazanacağım ve getirip sana vereceğim. Gideyim mi?
Evet, Bihaan çok sıkı çalış lütfen, tamam mı? Bekle. Bihaan lütfen yanlış zaman ve yanlış yerlerde sinirlenme.
Başka?
Yok, hadi git, bol şans.
Bu arada sana da iyi şanslar.
Anneciğim, burada her şey yanlış gidiyor. Thapki kıyafetleri dikti ve bir anda iş buldu. Durum böyle devam ederse 2 güne o parayı getirip suratımıza atacak.
Bunun olmasına izin veremeyiz, değil mi? Hadi gidip Bihaan ne iş bulmuş bir bakalım.
Gidelim.